Merhaba arkadaşlar. Şimdi permütasyonun üçüncü dersini işleyeceğiz. Bu derste tekrarlı permütasyon ve dairesel permütasyona bakacağız. İlk olarak tekrarlı permütasyonla başlayalım. Şimdi arkadaşlar tekrarlı permütasyonu iyi bir şekilde anlayabilmek için bir örneklerimizi inceleyelim. Şimdi Ali ve Ata kelimeleri var arkadaşlar. Bu kelimelerin yerlerini değiştirerek üç harfli yeni kelimeler yazacağım, tamam mı? Şimdi bakın Ali ile başlayalım. Ne yazabilirim? Ali yazabilirim. Başka A başta kalır. I ile L'nin yerini değiştiririm. Şu şekilde A, I, L olur. L'yi başa alırsam L, A, I olabilir. L, I, A olabilir. I'yi en başa alırsak arkadaşlar I, L, A olacaktır. Veya I, A, L olacaktır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı ne yazdım arkadaşlar? üç harfli kelimeler yazdım. Doğru mu? Anlamlı veya anlamsız. Burada altı tane oluştu. Şimdi bir de atadan yazalım arkadaşlar. Ne yazabiliriz? Ata'yı yazabiliriz. Başka A, A, T yazabiliriz. Başka bakıyoruz T, A, A yazabiliriz. Var mı arkadaşlar başka yazabileceğim bir farklı durum? Yok değil mi? Burada ise bir, iki, üç tane farklı durum oluştu. Şimdi arkadaşlar bakın burada da üç tane harf var. Burada da üç tane harf var. Birisinde altı tane farklı durum oluşurken birisinde üç tane farklı durum oluştu. Peki bunun sebebi ne? Buradaki iki harfin aynı olması değil mi arkadaşlar? Bakın işte bir harf grubunda veya sayı grubunda tekrar eden elemanlarımız varsa işin içine tekrarlı permütasyon girecek arkadaşlar. Tamam mı? Peki onu nasıl yapacağız? Onu çok basit arkadaşlar, şu şekilde yapıyoruz bakın. Tüm harfleri sayıyoruz. bir, iki, üç tane harfimiz var. Hiçbir koşul olmasaydı, yani bunlar birbirinden farklı olsaydı o zaman ne diyecektik? üç faktöriyel şeklinde burada biz harf grubu yazabilecektik. Yani anlamlı veya anlamsız kelime yazabilecektik değil mi? Burada olduğu gibi. Ama burada aynı olanlar olduğu için bakıyoruz hangileri aynı arkadaşlar? A'lar değil mi? iki tane A var, bir tane T var. O zaman arkadaşlar bölü diyoruz. üç faktöriyel bölü iki tane A vardı ya, bölü iki faktöriyel. Bitti bu kadar, tamam mı arkadaşlar? Ne olacak o zaman? üç çarpı iki çarpı bir bölü iki çarpı bir. Şunlar sadeleşecek. Bakın buradan yine üç sonucunu bulacağız. Tamam mı arkadaşlar? Tekrarlı permütasyon bu şekilde olacak. Yani aynı harfler olacak veya sayılar kullanıyorsak aynı rakamlar olacaktır. Evet, örneğimize geçelim. Çanakkale kelimesinin harflerinin yerlerinin değiştirilmesiyle dokuz harfli anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar Çanakkale kelimesinin bütün harfleri farklı olsaydı ne yapacaktık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane harften oluştuğu için ne diyecektik? dokuz faktöriyel diyecektik değil mi? Yazılabilecek anlamlı veya anlamsız kelimeler için. Fakat arkadaşlar aynı olanlar var. O zaman ne yapıyoruz? Bakın hemen sayıyoruz. Ç'den kaç tane var arkadaşlar? Ç'den bir tane var. A'ya bakalım. bir, iki, üç tane var. N'ye bakalım.
Bir tane var. K'ye bakalım. İki tane var. L'ye bakalım. Bir tane var. E'ye bakalım. Bir tane var. Şimdi şunu yapıyoruz arkadaşlar bakın. Hiçbir koşul yokmuş gibi yani. Aynı olmadıklarını varsayarsak dedik dokuz faktöriyel bölü. Şimdi aynılara bakıyoruz. üç tane A olduğu için üç faktöriyel çarpı iki tane de K olduğu için iki faktöriyel. Bitti. Bu şekilde Çanakkale kelimesinin harflerinin yerlerinin değiştirilmesiyle yazılabilecek dokuz harfli anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaç tane olacağını bu işlemin sonucunda bulabiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi o zaman şöyle bir genel bir ifade yazacak olursak. Diyelim ki biz N bir tane A harfi olsun, N iki tane B harfi olsun, N üç tane C harfi olsun. Bunlarla yazılabilecek anlamlı ya da anlamsız kelimeleri sorduğunda arkadaşlar şunları toplayalım. Yani N, N bir artı N iki artı N üç olmak üzere. Buradaki toplam harf sayısı yani N faktöriyel bölü ne diyoruz? N bir, A'dan N bir tane olduğu için N bir faktöriyel çarpı B'den N iki tane olduğu için N iki faktöriyel çarpı C'den N üç tane olduğu için N üç faktöriyel. Tamam mı arkadaşlar? Bu da ne oldu? Bizim formülümüz oldu. Evet, devam edelim. Marmara kelimesinin harflerinin yer değiştirilmesiyle M ile başlayıp R ile biten anlamlı ya da anlamsız yedi harfli kaç kelime yazılabilir? Şimdi arkadaşlar bize hiçbir koşul sunmasaydı ne yapacaktık? Sayıyoruz hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harfi olduğu için yedi faktöriyel bölü diyecektik. M'lere bakıyoruz. iki tane iki faktöriyel çarpı R'lere bakıyoruz. bir, iki tane iki faktöriyel çarpı A'lara bakıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane üç faktöriyel diyecektik. Yani hiçbir koşul sunulmasaydı çözümümüz bu olacaktı. Fakat bir koşul var arkadaşlar. M ile başlayıp R ile biten diyor. O zaman arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harf yazabileceğim yer oluşturayım. Ne diyor bana? M ile başlat diyor. O zaman hemen M ile başlatıyorum. Başlattım. Bakın arkadaşlar M ile başlattığım için M'nin yeri kesin artık. O'nun bir tanesini çizdim, tamam mı? Sonra ne diyor? R ile bitir. R ile bitireceksem sona yazdım R'yi. Buradan bir tane de R çizdim. Onun yeri de kesin. Onu da yazdım artık. Şimdi bakın geriye bir, iki, üç, dört, beş tane harfim kaldı. Ve buraya onları yerleştireceğim. O zaman ne olur burası? beş faktöriyel şeklinde onlar yerleşir. Bölü. Neden bölü? Çünkü aynı olanlar var. Hangileri aynı arkadaşlar? bir, iki, üç tane A var. O zaman üç faktöriyel çarpı diyorum. Var mı başka arkadaşlar bir şey? Yok değil mi? Bakın R'de yok bir tane, M'de bir tane. O zaman ne diyoruz? beş faktöriyel bölü üç faktöriyel diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın çarpı buraya işte iki tane e, R var hocam.
çarpı iki faktöriyel veya işte iki tane M var çarpı iki faktöriyel şeklinde yapmayın. Çünkü M'nin birini buraya kesin yazdım. R'nin birini buraya kesin yazdım. İşlemin sonucuna bakalım arkadaşlar. beş faktöriyel hemen açalım. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü burası üç faktöriyel ne yapacaktır? dört çarpı beşten yirmi. Demek ki bu koşula uygun yirmi farklı anlamlı ya da anlamsız kelime yazabiliyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sayımız oluşturmuş. Bakalım, bakalım sayıya. iki milyon iki yüz on bir bin yüz otuz üç sayısının rakamlarını yer değiştirerek yedi basamaklı kaç farklı sayı yazılır? Şimdi arkadaşlar bu da biraz önceki harflerle yazdığımız ifade gibi. Kaç farklı sayı yazılır dediğine göre hemen bakıyoruz. yedi tane rakam olduğu için yedi faktöriyel bölü ikiden bir iki tane olduğu için iki faktöriyel çarpı üçten bir iki üç tane olduğu için pardon birden üç tane olduğu için üç faktöriyel çarpı üçten iki tane olduğu için iki faktöriyel. Tamam mı arkadaşlar burası? Bunu bu şekilde bulduk. Şimdi geldik buraya. Kaç farklı tek sayı yazılır? Şimdi bir tane daha koşulumuz var. Şimdi arkadaşlar tek sayı yazılabilmesi için ne olacaktı? Son rakamına bakacaktık değil mi sayının? Eğer son rakam tekse sayımız tek oluyordu. O zaman bu koşula uygun sayılar yazabilmek için son rakamımızın ya üç olması lazım ya bir olması lazım. Doğru mu? O zaman her iki durumu da ayrı ayrı inceleyelim. Bakın sayıyı şuraya bir alayım. İlk olarak arkadaşlar son haneye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son haneye üçü yazdım varsayıyorum, tamam mı? Buraya üçü yazdım. Bakın üçü yazdım ve bunu bu şekilde ayırdım. Şimdi arkadaşlar üçün birini buraya yazdıysam bunu attım. Tamam mı? Çünkü koşulu gerçekleştirdim. Geriye ne kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldığı için altı faktöriyel bölü. Bakıyoruz tekrarlara. iki tane iki var. iki faktöriyel çarpı üç tane bir var. Ne olacak arkadaşlar? üç faktöriyel olacak. Doğru mu? Şimdi bu işlemi hemen yapalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü. Burası iki çarpı birden iki yapacaktır. Çarpı üç faktöriyel. Şunlar gitti mi arkadaşlar? Şunda da şunu sadeleştirelim. Burada iki kaldı. beş ile ikiyi çarptık on. altı ile çarptık altmış. Güzel. Şimdi neyi buldum? Sonuna yani son rakama üç yazarsam oluşabilecek altmış tane tek sayının olduğunu buldum. E son rakamda bir de bir olabilirdi arkadaşlar. Hemen o koşulu da inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son rakama ne yazalım dedik? biri yazdık. Tamam mı? Şurayı tekrar yazalım orayı. iki, iki, bir, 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 üç, üç. Sonuna biri yazdığıma göre bir tanesini devreden çıkarıyorum artık. Onun yeri kesin. Tamam mı? Geriye ne kaldı? Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldığı için altı faktöriyel bölü iki tane arkadaşlar neyimiz var? ikimiz var. iki faktöriyel. iki tane birimiz var çarpı iki faktöriyel. iki tane üçümüz var çarpı iki faktöriyel. Hemen burayı da yapalım arkadaşlar. altı faktöriyel açıyorum. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir bölü iki, iki, iki. Şimdi sadeleştirmeler var. Şunları bir götürelim arkadaşlar. Şunda şu, şu da gitti. Bu işlemin sonucu ne yapacaktır bakalım. üç ile altıyı çarpalım. on sekiz, beş ile çarparsak ne yapacak? doksan yapacaktır. Şimdi bu koşula uygun altmış tane var.
Şu koşula uygun doksan tane var. Demek ki toplamda yüz elli tane ne yapabilirim arkadaşlar? Tek sayı yazabilirim. Evet, geldik bu soruya. Şekildeki çizgiler bir kentin birbirine dik kesen sokaklarını göstermektedir. A'dan hareket edip B'ye uğrayarak C noktasına en kısa yoldan gidecek olan bir kişi kaç değişik yol izleyebilir? Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Bakın şuradaki yataydaki olan sokaklara ben A diyeyim, tamam mı? Dikeydeki olan sokaklara da B diyeyim. Şimdi A'dan B'ye varacağım ilk önce. Bir tane yol seçiyorum arkadaşlar. Rastgele bakın, tamam mı? Buradan başladım, böyle gitsem. A değil mi? Şuraya yazalım A. Daha sonra ne yapayım? Bir daha buraya gideyim. Bir daha A. Daha sonra aşağıya ineyim. Ne olacak? B. Daha sonra arkadaşlar bir daha buraya gideyim. A. Bir daha aşağı ineyim. B. Şimdi bakın ne oldu? A, A, B, A, A. Başka şey de yazabilirsiniz arkadaşlar. Siz böyle gidebilirsiniz. Bakın onu da yazalım. B, B, A, A, A. Ne olacak? B, B, A, A, A. Bu şekilde farklı gidişler oluşturabilirim değil mi? Bakın bunu görünce ne aklıma geliyor hemen? Diyorum ki tekrarlı permütasyon yapmam gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Tekrarlı permütasyon ne olacaktır burada? Ee, bizim A'dan B'ye kaç farklı yoldan ulaşabileceğimizi gösterecektir. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. O zaman A'dan B'ye diyelim. A'dan B'ye. Şimdi bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş eleman olduğu için beş faktöriyel bölü bunlardan arkadaşlar ikisi B, ikisi pardon üçü A. O zaman iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel, tamam mı? Buradan ne yapacak? beş faktöriyeli açtık. beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü iki çarpı üç faktöriyel. Şunlar gitti. Burada iki kaldı. beş çarpı ikiden on. Demek ki A'dan B'ye on farklı yoldan geliyorum. Tamam mı arkadaşlar burası? Tamam. Şimdi o zaman B'den C'ye gitme sırası geldi. B'den C'ye. Şimdi bakalım B'den C'ye nasıl olacak? Başlıyorum arkadaşlar. Hiç önemi yok. Hemen kendim uyduruyorum. Bakın şuradan aşağı ineyim diyorum ilk önce. Ne oluyor? Bu B'ydi. B. Daha sonra bir daha aşağı ineyim. B. Böyle gitmeye karar verdim. A. Bir daha böyle gideyim. A. Bir daha aşağı ineyim. B. Bir daha böyle gideyim. Ne olacaktır yine? A olacaktır. Buradaki ulaşma sistemi de bu şekilde olacak değil mi arkadaşlar? Bir tanesi bu. Veya siz başka bir şey seçebilirsiniz. Bu şekilde gider, bu şekilde aşağıya gelirsiniz. O da ne olur mesela? bir, iki, üç tane A, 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 A. Daha sonra aşağıya gelirsiniz. B, B, B. Bu da neyi gösteriyor bize? Bize yine tekrarlı permütasyonu uygulayacağız. Hemen uygulayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var değil mi? altı faktöriyel bölü. Ne diyoruz bakın. Bunlardan her halükarda üç tanesi B oluyor. üç tanesi de A oluyor. O zaman üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Hemen altı faktöriyel açalım. altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel. üç faktöriyel. Şu üç, bakın şunu aynen yazdım. Şunu açıyorum. üç çarpı iki çarpı bir. Şunda şu gitti mi? üç çarpı iki ne yapacak? altı. O zaman bunlar da gidecek. beş çarpı dörtten ne yapacak? yirmi yapacak arkadaşlar burası da. Şimdi bakın. Buradan buraya on farklı yolla geldim.
Sonra buradan buraya yirmi farklı yolla devam edeceğim. O zaman on çarpı yirmiden iki yüz farklı şekilde A kentinden C kentine ulaşabilirim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dönel dairesel permütasyon bir diğer ismiyle. Şimdi arkadaşlar bakalım. Buradaki mantık ne? Şimdi n kişi olsun bizde. N kişi. Tamam. Arkadaşlar bunu genelde yuvarlak bir masa etrafına oturan kişiler olarak karşımıza çok çıkacak. Buradaki mantık şudur bakın. Şu anda ilk kişinin nereye oturacağı belli olmadığı için herhangi bir şey söyleyemem. O yüzden arkadaşlar dairesel permütasyonda şunu yapıyorsunuz. İlk kişiyi bir oturttuktan sonra mesela buraya oturdu birinci kişi. Diğerleri artık buna göre sağına veya soluna sıralanarak bir sıra oluşturabileceklerdir. O yüzden arkadaşlar birinci kişi oturtulacak. O zaman birinci kişiyi oturttuk. Geriye ne kaldı? N eksi bir kişi kaldı. Doğru mu? N eksi bir kişi artık dizilim oluşturabileceğine göre n eksi bir kişinin kaç farklı oturma oluşturabileceğini nasıl buluyorduk biz? Artık bu şuna döndü arkadaşlar bakın mantıken. Yani burasına bir kişi oturdu ya. Grubun başı belli oldu. Artık burası düz bir sıra gibi düşünülebilir. Düz bir sıra için ne diyorduk biz? N eksi bir kişi olduklarına göre n eksi bir faktöriyel şeklinde oturacaklar arkadaşlar, tamam mı? Bakın mantığı buradan geliyor. Tekrar edelim. N kişilik bir gruptan birinciyi oturttun. Oturttuktan sonra sıranın nasıl olacağı belli oldu. Artık bir kişi oturduğu için de n eksi bir kişi kaldılar. Bundan sonra n eksi bir faktöriyel şeklinde sıralanır diyoruz. Şimdi mesela arkadaşlar altı kişi var. Dedi ki bunlar bir yuvarlak masa etrafına oturacaklar dediği zaman altı eksi bir beş, o zaman beş faktöriyel otur şeklinde oturur diyoruz. Tamam, bu kadar bitti hemen. Evet, gelelim örneğimize. Anne, baba ve dört çocuktan oluşan bir aile yuvarlak bir masa etrafına geliyoruz. Kaç değişik şekilde oturabilirler? Şimdi arkadaşlar anne var, baba var, çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç, çocuk dört. Kaç kişiler? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiler. O zaman hiçbir koşul yok. Şu anda kaç değişik şekilde oturur dediler. altı eksi bir eşittir beş. O zaman beş faktöriyel şeklinde otururlar. Burası tamam. Geldik B'ye. Anne ve baba yan yana olmak koşuluyla kaç farklı şekilde oturabilirler dedi arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi anne ve babayı yan yana oturtmamız gerektiği için ne yapıyorduk arkadaşlar? Önceki derslerimizden hatırlayalım. Yan yana oturtacak kişileri hemen yapıştırıyorduk değil mi? Anne ve babayı yapıştırdık. Geriye ne kaldı? Şuraya yapalım onu. B diyelim. Anne ve babayı yapıştırdık. Geriye ne kaldı? Çocuk bir, çocuk iki, çocuk üç, çocuk dört kaldı değil mi? Bunlar yapışık olduğu için ben yapışıklara ne diyordum? bir diyordum. İlk önce arkadaşlar bir burada, iki, üç, dört, beş kişiymiş gibi düşünüyorum bunları, tamam mı? Bunları beş kişiymiş gibi düşündükten sonra beş eksi bir eşittir dört diyorum.
dört faktöriyel şeklinde bunlar oturur diyorum. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar burası? Daha sonra şunu yapıyorum bakın. Anne ve baba da kendi arasında yer değiştirebileceği için çarpı iki faktöriyel diyorum. Bu işlemin sonucunda ne yapar? dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir, iki faktöriyel iki çarpı bir ne yapar arkadaşlar? dört kere üç on iki, yirmi dört, kırk sekiz diyorum. Demek ki bu koşula uygun olarak kırk sekiz farklı şekilde oturabilirler. Geldik C'ye. Anne ve baba yan yana olmamak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Arkadaşlar hep yaptığımız şey neydi? Olmamak sorulduğunda tüm durumlardan, yani tüm durum veya koşulsuz durum diyelim. Eksi yan yana olma şartları. Yan yana olma şartları. Tamam mı? Neyi verecekmiş bu bize? Yan yana olmamaya verecekmiş. Peki yan yana, tüm koşulları bulmuştuk. beş faktöriyel. beş faktöriyel neydi arkadaşlar? beş faktöriyel eşit beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden beş kere dört yirmi, üç ile çarpı altmış, iki ile çarpı yüz yirmi. Tüm durumlar yüz yirmi farklı şekilde. Eksi yan yana otururlar sayı bulmuştum. kırk sekiz ne yapar bu da? yüz yirmiden kırk sekiz çıkarırsak yetmiş iki yapacaktır arkadaşlar. Demek ki anne ve baba yan yana olmadığı durumlarda yetmiş iki farklı şekilde oturabileceklermiş. Geldik diğer soruya. iki doktor, üç mühendis, dört öğretmen yuvarlak bir masa etrafına ayrı meslekten olanlar birbirinden ayrılmamak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Şimdi arkadaşlar doktor bir, doktor iki var. iki doktor var. Mühendis bir, mühendis iki, mühendis üç var. Öğretmen bir, öğretmen iki, öğretmen üç, öğretmen dört var. Ne diyor bana? Aynı meslekten olanları ayırma. O zaman onları hemen yapıştır. Yapıştırdım. Kaç tane oldular? bir, iki, üç tane oldular değil mi? O zaman üç eksi birden ilk önce ne yapacak? iki. iki faktöriyel şeklinde hemen nereye oturuyorlar? Masanın etrafına oturuyorlar. Şimdi arkadaşlar bunların grupların içine tek tek girmemiz lazım. Yani gruptaki bunların tek tek yer değişimlerini dikkate almamız lazım. iki kişi oldukları için kendi aralarında yer değiştirebilirler. Çarpı iki faktöriyel. Geldik buraya. üç kişi oldukları için kendi aralarında yer değiştirebilirler. Çarpı üç faktöriyel. Geldik öğretmenlere. dört kişi oldukları için kendi aralarında yer değiştirebilirler. Çarpı dört faktöriyel. Şimdi işlemin sonucunu bulalım. iki faktöriyel iki, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel ne yapar arkadaşlar? üç çarpı iki çarpı birden altı. dört faktöriyel ne yapacaktır? dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi dört yapacaktır. iki çarpı iki dört. altı ile çarp şurası yirmi dört. Demek ki yirmi dört ile yirmi dördü çarpacağız. dört kere dört on altı, elde var bir. sekiz bir de elde dokuz. Ne yapacak? sekiz, dört toplayalım.
beş yüz yetmiş altı farklı şekilde oturabilirlermiş. Evet, geldik, önemli bir notumuz var arkadaşlar. En büyük eşit üç olmak üzere n tane anahtar maskotsuz bir anahtarla n eksi bir faktöriyel bölü iki şeklinde, maskotlu bir anahtarla n faktöriyel bölü iki şeklinde takılabilir arkadaşlar. Şimdi bu maskotlu ve maskotsuz bir ayıralım. Şimdi arkadaşlar bakın, şu gördüğümüz anahtarlık maskotsuz. Yani bakın bir halka etrafına sıralanmış, tamam mı? Maskotsuz bu şekilde. Ama ben buna şunu takarsam arkadaşlar şöyle, bu maskotlu bir anahtarlık oldu. Şimdi farkı şurada. Eğer maskotlu bir anahtarlık olursa bu anahtar buradan diğer tarafa geçemez arkadaşlar, tamam mı? Bu anahtar buradan diğer tarafa geçemez. Fakat maskotsuz olursa, şunu tekrar geriye çıkaralım. Bu anahtar buradan bu şekilde dolanabilecektir. Tamam mı? O yüzden şurada bakın formüller nereden geliyor bakalım arkadaşlar. Maskotsuz olursa bunlar ne yapıyor? Bir tane masa etrafına oturuyormuş gibi oluyor. O yüzden n eksi bir faktöriyel buradan geliyor. Bölü ikisi nereden geliyor arkadaşlar? Bir de onu anlatayım. Şimdi bunlar masa etrafına oturduğunda biz tepeden bakarız. Buna göre işlem yaparız, tamam mı? Ama anahtarlığı şöyle tuttuğumda arkadaşlar hem tepeden hem de aşağıdan bakabilirim. O yüzden iki farklı durumu çıkarmam, yani bölmem lazım ikiye. İki yüzden bakabildiğim için. Tamam mı arkadaşlar burası? Şimdi geldik maskotluya. Maskotu taktığımda, yani şuradan maskotu taktığımda buradan buraya geçiş olmayacak. Veya bir diğer deyişle ilk ben dairesel permütasyon için ne demiştim? Bir kişiye oturtun demiştim değil mi? Maskot arkadaşlar başlangıç noktası gibi olarak düşünebildiği için bir çıkarmaya gerek yoktur artık. O yüzden o da n faktöriyel bölü iki şeklinde bulunabilir. Şimdi bakalım hemen örneklere. beş anahtar maskotlu bir anahtarla kaç farklı şekilde takılabilir dedi. Maskotlu olduğu için beş faktöriyel bölü iki. Diğerine bakalım. Maskotsuz bir anahtarla, maskotsuz diyor arkadaşlar. altı farklı anahtar kaç farklı şekilde takılabilir? altıdan bir çıkar beş. beş faktöriyel bölü ne olacak arkadaşlar? iki. Bu da bu şekilde hesaplanacaktır. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.